Dünya güzellerimiz hep birlikte güzel bir akşam yemeği yemek üzere otelin restoranında buluşuyorlar. Bize de afiyet olsun demek düşüyor.
Bülent Hanım'ı beklemeden verelim isterseniz siparişinizi.
Verim.
Tamam.
Ben ne istedim?
Geliyor zaten hemen.
Sorry madam. Dün yemiştim. Hatta da resmini çektim ben yediğimin ki bir daha hatırlayasınız falan diye. Anladın mı? Evet. Steak.
Steak. <laughs> Canımsın ya.
Steak. Ee, neydi etin adı ya? Unuttum. Aman buraya geldim iyice İngilizceleri unuttum bak.
<laughs>
Ay neydi dur bak.
İyice mi unuttun İngilizceyi?
İyice unuttum ya.
Oo bebeğim.
Like the beef steak? Yes, we have one kind beef steak.
Yes, please. Yeah, okay.
Ne diyor?
Order for her, right?
Yeah.
Ne? Ne diyorsun? Anlamadım. Allah Allah unuttum işte ya.
<laughs> Oo canım ya, çok tatlı.
Steak bile please et istiyorum.
Tamam, o anladı zaten.
<laughs>
Okey.
Ha, tamam.
Allah sana ömür versin ya.
Şundan istiyorum.
Yes.
Ay Allah sana ömür versin. Steak, steak et istiyor.
Please. Evet.
Sorry, I just understand for the English, please.
A- anlamıyorum diyor.
Anlamıyorum, anlama.
Sen İngilizcenden anlamıyor.
Yes.
Ay ben ne göstereyim sana kardeşim?
Tamam, zaten anladı. İstediğiniz şey et değil mi? Tamam, ben getireceğim diyor zaten.
Evet tamam steak dedi tamam.
Tamam.
No sossuz.
No sauce, yes.
<laughs>
Yeah.
How would you like to cook for the beef
No sosus.
Ha.
steak?
Ee, nasıl seviyorsunuz?
Medium,
Az pişmiş, orta pişmiş, nasıl seviyorsunuz?
Medium herhalde.
Ee, yok.
Az.
Orta pişmiş.
Orta medium.
Medium please.
medium, yes.
Aha. Köpek eti falan gelmesin de.
Allah'ım Allah'ım.
Burada olur mu öyle şey bu otelde? Mümkün değil zaten.
Abi öyle diyorlar. Vietnam'da varmış diyorlar. Aman Allah'ım.
Yok, ben yüz kere falan uyardım zaten, biz Müslümanız, hani helal food ve asla sakın başka bir şey ya kazara ben yokken de yanlışlıkla sipariş.
Allah korusun. Dom, evet domuz eti falan da olmasın. Aman Allah korusun. Baker, Baker, Baker'dı değil mi domuz eti?
Sokaklardadır o, bu otelde zannetmiyorum.
Bekle.
Ay tövbe tövbe.
How about some drink?
Almayayım kalsın ama.
How about some drink? Like some juice, some water.
Ne istiyorsun? Ne dedin anlamadım.
İçecek ne istersiniz?
Ha, please uh, water.
This water.
Water, water please.
Water.
Yes. How about you, ma'am?
Yes.
Senin de düzeltmene gerek yok o bu işe
Yes. Water.
Water.
Banu.
How about the food order, ma'am?
Sorry?
How about the food order?
Uh, maybe I like tonight um, uh, spaghetti.
Spaghetti.
Hot spaghetti, yes.
Bir daha dünyaya gelsem, hayatta neye pişmansın deseler, bir dil öğrenmediğime pişmanım.
Değil, evet. Hala öğrenebilirsiniz aslında, yeteneğiniz var çünkü araştırıyorsunuz da internetten böyle bakıyorsunuz da unutmuyorsunuz da.
Öğrenim, öğ bak,
Bebeğim konuşuyorsun da.
tel konuşuyorum işte.
E şimdi bütün derdini anlattın bir tanem.
Anlattım işte te, çevir yapıyorum artık bu yeni çıktı.
Evet. Evet anlattın, hiç öyle sıkma kendini.
Telefonda yanımda.
Yok Safiye Hanım, İngilizce dersi almanıza gerek yok. Biz sizi böyle sevdik. İngilizceniz bizim için gayet yeterli.
Ama bunu yapacağım inşallah Allah nasip ederse.
Yaparsınız, yaparsınız, yatkınsınız.
Ben İngilizce dersi alacağım yemin ediyorum o kadar.
Ya üç ay Londra'ya git tamam.
Tabii.
Amerika'ya git tamam, üç ay kal, pratik yaparsın.
Aynen tabii. Aynen.
Biz böyle her gittiğimiz yerde mutlaka bir arada bir araya gelip bir şekilde bir akşam yemeğini e, yemek istiyoruz. Hani böyle seyahatimizden biraz bahsetmek için en azından. E, o yemeklerden bir tanesini organize ettik.
Ya yüze yüze kuyruğuna geldik her şeyin.
Güzel bir seyahat.
Çok seyahat oldu ama ben e, on günüm çok üzgün geçti. Tabii ki sizlere hiç belli etmedim ama bavulumun kaybolması, işte buradan gittim bir şey aldım tabii ki. E, beni çok e, üzdü.
Her işte bir hayır vardır. Boş verin, hiç canınızı sıkmayın ya.
Banu'ya da bu böyle şeyleri atıyor, şalları atıyor.
<laughs>
Ondan sonra iyi oluyor. Üşüyorsun zannettim de hani kalınca.
Diyor bu çok ince bir şey bu ayrıca bu bir şıklık. Benim şıklığım gerçekten güzel bir şıklıktır. Hiç suni bir ipek yoktur. Her şeyin orijinali, her şeyin en doğal ipeği. Her şeyin güzeli.
Ne kadar ayıp bir şey.
İnadına konuşmasınlar dünyanın en pahalı elbiselerine.
Aa, onu söyleyin de
Bakar mısın bebeğim bu şıklığa? Gerçekten benim e, harcadığım giyim parasıyla İstanbul'un <laughs> neredeyse bazı boğaz tepelerini e, bugün hepsine sahip olabilirdim, boğaz tepelerine bir kısmına. O kadar çok para harcamışımdır. Her tarafı taş ve pür pür ipek. Ben ipek olmadığı zaman yani mutsuz oluyorum. Yapay ipekler hele. Of giyene böyle bakıyorum.
kime mesaj atıyorsun şu anda?
Evet. Kimseye, kendime.
Öyle mi? Ha, evet.
Kendimi mutlu ediyorum bebeğim. Önemli olan kendini mutlu etmek.
Tabii, tabii.
Ya ben hep çok kıskanıldım ya.
Bak böyle. Kim kıskandı seni mesela?
Yani bilmiyorum.
Burcu'm, konuşsana.
Buyurun. Çok açım. Yemeği bekliyorum.
Ben de ay bir gelse şu makarna.
Ağzımı açamıyorum yani. Böyle bir şey olamaz.
Bülent Hanım bekleyeceğiz, mecburuz.
Aa, siz başlayabilirsiniz dedi zaten.
Divamızı bekleyelim. Olur mu?
Ha siz başlayabilirsiniz dedi. Çok mu geç kalacak acaba?
Önce suyla içecekmişsin, içecekmişsin, mideyi dolduracakmışsın.
Dolduracaksın ya. Aha. Ya böyle taktiklere hiç boş ver.
Az yemek için. Ya.
Dikkat ediyor musunuz siz yediklerinize?
Ay burada, hayır burada şey aldık, kilo aldık maalesef.
Ye. <laughs> Yani normalde diye soruyorum zaten. Burada <laughs> edemediniz mi?
Ay ya yapamadık. Hindistan'da işte et e, şey dediler, e, yasak dediler biliyorsun.
Evet yok zaten. Evet.
Sürekli e, noodle, noodle, çiğ sebze asla yemedik, salatayı yemedik. Çekindik yani sularından dolayı.
Evet evet.
Yani vücudun biraz da mikroba da ihtiyacı var galiba.
Aldık o mikrobu, merak etmeyin.
Ya ben bir şey söyleyeyim mi? O Ganj Nehri'ne girdim ya, atladım, o sesi kaçtı içime su.
<laughs> Onu söyleyecektim şimdi.
Ben gider gitmez zaten bir boğulma tehlikesi yaşadım.
Siz bir boğulma tehlikesi mi yaşadınız ya?
Sonra Bülent Hanım beni itti. Allah'tan reva ama onun da ayağı kaydı. O da düştü mü?
İtti mi sizi?
Beni itti tabii.
İtti mi?
Evet.
Böyle beni itti. Ya şaka yapmak istedi tabii ki de. Allah işte gördün mü dedim. Onun da ayağı kaydı yosundan, merdiveninden.
Hey, Allah korusun kalça, ay kalçasını bile kırabilir, Allah korusun.
O da gitti düştü. Aynen. Ama kimse bizim yani yaptığımız olayı kimse yaşamamıştır Türkiye'den herhalde. Böyle bir şey. Sen hiç parmağını sokmadın. Orada ablacığım.
Ayaklarımı soktum ya.
Sen var ya bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Sen zor şeyleri yapmıyorsun kardeşim. Niçin yapmıyorsun? Bak tabii yapmıyorsun.
Ben mi?
Bak bugün masaja girmedin.
Aha.
İkincisi ayağını suya Ganj Nehri'ne sokmadın.
Soktum ayaklarımı, görmedin mi?
Sokmadın. Hayır sokmadın.
Aa.
Nerede?
Aa.
Orada öyle bekliyorsun böyle.
Bak şimdi beni ağlatma, gözlüğümü takacağım sonra ya.
Aa, olur mu yani?
Oh my God.
Helal! Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.